Selamlar. Başka bir video ile karşındayım. Bu videonun konusu her ne kadar Growtopia ile alakalı gibi görünmüyor olsa da geniş bir perspektiften baktığımızda gerçekten Growtopia ile alakalı bir konu hakkında konuşacağız. Evet, biraz uzun bir cümle oldu. Bu videonun konusu GrowDice ve onun gibi siteler. Şimdi sen Growdice'ı biliyor musun bilmem ama ben bilmiyormuşsun gibi anlatacağım. Zaten kısa bir özet geçeceğim sadece. Growdice'ı bilmeyenler için bir tane normal DL ile oynanan şansa bağlı bir site. Fakat bu sitede oynanır mı? Öncelikle şöyle düşün. Eğer şans oyunu oynuyorsan her zaman mekan kazanır. Yani bu sekmez, anladın mı? Çünkü mekan kazanmıyorsa neden açık ki? O mekanın ne kadar çok masrafı olduğunu bir düşün yani. Her ne kadar site olsa ya da herhangi bir fiziksel bir şekilde, maddi bir şekilde görünen mekan olsa, kumar mekanı olsa yine de her türlü onların masrafları oluyor. Her türlü açık tutmak için harcamalar yapmak gerekiyor ki o harcamaları mekan kazanmıyorsa nasıl yapsın, anladın mı? Her türlü zarara girecekse niye açık tutsun vesaire vesaire. O yüzden GrowDice gibi sitelerde oynamanı tavsiye etmem. Çünkü GrowDice gibi türeyen bir sürü site var şu an gündemde ve aşırı çok türüyorlar. Hızlı bir şekilde yükseliyorlar. Ama yani gireceksen git teamlerde falan gir. Team birlikte, team tayfada vesaire vesaire gir. Hepsinin linkleri zaten güncel. Dilediğin zaman World'üne girer çıkarsın, RM'ye girersin, No Tax girersin. Ama o tarz sitelerde girmeni tavsiye etmem. Öncelikle birinci olarak zaten dediğim gibi mekan kazanıyor. Sen uzun süreli bir oynayış içerisine girersen o zaman her türlü kaybedersin. Şöyle düşün. Mesela 5 kişi 5 DL giriyor, tamam mı? Ve mekanın kendi kazandığını size göstermeden size kazandırdığını düşündürmesi için yapması gereken tek şey üçünüzden alıp ikinize vermesi. Mesela 5 kişi 5 DL girdiniz ya, ne oldu? Üçünden aldı, 15 DL kendine aldı, 10 DL'yi size verdi. Sen de o iki kişiden biriysen gerçekten 10 DL kazandığın için bir kez daha girersin. Olasılığın sanki gerçekten yarı yarıyaymış gibi düşünürsün vesaire vesaire. Bu da seni gerçekten uzun vadeli mekanın içine tıkar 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 ve sonra uzun vadeli sürecin sonunda da cebinde 0 lira kalır. O yüzden birinci öncülümüz her türlü mekanın kazanmasıydı. Peki ikinci olarak neden girmemelisin? Sence GrowDice ya da onun gibi türeyen siteler nasıl açılıyor biliyor musun? Sadece ben ve benim gibi insanlar tarafından açılabilir. Çok kolay bir şekilde açılabilir. Zaten hazır script kullanıyorsan çok rahat bir şekilde açarsın. Bir tane de deposit bot falan filan eklersin. Neyse, fazla detaya girmeyelim. Ama çok rahat bir şekilde açılabilir. Hem bu arada biliyorsun sen de Türkiye'de böyle siteler açmak yasak ama DL üzerinden oynandığı için eğlence amaçlı görünüyor. Peki diyorsan ki ben böyle bir site açmak istiyorum. Öncelikle biraz tehlikeli olabilir ama ille de açacağım açacağım diyorsan bir tane VDS alman lazım. Zaten hazır script kullanacaksın. Maksimum 10-20 BGL arasında bir şeye patlar. Çok rahat bir şekilde de açarsın. Bu arada açmak istiyorsan sana Neyse. Growdice'ın aynısını açamazsın bu arada. Çünkü onlar bayağı bir gelişmiş bir sistem yapmışlar. Level sistemi getirmişler. Zaten paneli ben ekrana koyarım. Zaten bayağı güzel yapmışlar. Aşırı güzel yapmışlar. Level sistemi gelmiş. Ondan sonra kenarda chat var. Oyunlar ekranda, direkt ön planda. Her şey var yani. Ben bu kadar gelişmişini görmemiştim açıkçası. O yüzden yani biraz şaşırdım ve başarılı olmuş. Kazanıyorlar mı? Gerçekten çok iyi kazanıyorlar. Emin ol onlar günde yaklaşık bir 6-7 BGL kazanıyorlardır. Sen de onlara kazandırmak istiyorsan artık yolun açık olsun, öyle söyleyeyim. Çünkü kaybettikçe de kaybedersin. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsan like atmayı, kanala abone olmayı unutma. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Her zaman desteğini görmek beni çok mutlu ediyor. Gerçekten çok mutlu ediyor. Umarım sonraki videolarda görüşürüz. Kendine dikkat et. Bay bay.